Şehrimin takımları bir bir küme düşerken bugün diyorum ki en azından bir tanesini kurtaralım. Şampiyonlar Ligi'nde başarıya ulaştıralım. Ankaraspor Rebuild'ı yapıyoruz. Bir önceki yaptığımda siz çok fazla ilgi gösterdiniz. Ben de çok eğlenmiştim. Bugün muhtemelen FIFA 21'deki son ve serbest oyunculardan kurulu rebuild'ımızı yapıyoruz. Şöyle bütçemizi göstereyim. 1,5 milyon euro ile başlayacağız. Ankaraspor'dayken direkt serbest oyunculara geçeceğiz. Bazılarınız soruyor serbest oyuncuları nasıl buluyorsun diye. Transfer durumundan serbest işaretleniyor. Pozisyondan bölgesini seçmek çok önemli. Seçmezseniz bütün oyuncular görünmüyor. Ankaraspor'un varsayılanına baktığımızda 4-2-3-1 dar dizilimi görünüyor. Bu sistemi değiştirebiliriz. Böyle daha sağ orta sahalı, sol orta sahalı bir sistem. Yani 4-2-3-1 dar değil de 4-2-3-1 geniş olabilir. İlk olarak kalede bir sıkıntı var gibi. Çok fazla oyuncusu var bu arada Ankaraspor'un. Elimizde gerçekten fazla fazla oyuncu var. Ve tabii ki Ankaraspor'daki favori oyuncum ismiyle beni benden aldı gerçekten. Sağ bek için Attila Fiola'yı istiyorum. Macar futbolcu. Ankaraspor'un ilk transferi olacak serbestten muhtemelen. Önerilen maaşları kabul etmiyorlar. Daha yüksek bir ücret teklif etmek durumundayım hepsine. 3000 avro dedim, 3500 istedi. Ortalama bu civarlarda istiyorlar. Onu da bulmuş olduk en azından. Yamalı da yamasız da serbestte olan FIFA 21'in serbest banko oyuncusu Nemanja Mitrovic. Ankaraspor'a stoper takviyesinde önemli işler yapacağını düşünüyorum ben bu ismin. Forvet için yine ligimizden tanıdık bir isim Armando Sadiku. 2 yıllığına Ankaraspor'a gelebilir. 4800 istiyor bunda da maaş. Kabul. Zaten transfer bütçesinin hepsini maaş harcayacağımız için çok da bir sorun yok. Aygün Yıldırım serbestten gelecek. Alman asıllı Türk futbolcu. 66 geni var. Serbest kalma bedeli koydu. Bize uyar zaten, rotasyon için transfer ettiğim oyunculardan biri kendisi. Şöyle 2000 desem maaşına ne der? 3.1. İyi para istedi. Bazı oyuncuların sözleşmesini feshettik. Özellikle 60 genin altında olan futbolcuları. Defans orta sahaya Josh McEachran geliyor. İngiliz futbolcu. 3300. Tamam. Yine çok yakından tanıdığımız isimlerden biri. Ligimizde Yeni Malatyaspor'da görmüştük onu. Fabian Farnold. 69 geni var. Bir yıllığına idare etsin bu takımda yeter. Şöyle 4000 avroluk bir maaş teklifim var ona. Kabul. Ofansif orta sahaya da yine 69 genli bir oyuncu gelecek. Daha yetenekli oyuncular yok. 70 üstünde şu an serbestte kimse yok. Şimdi yabancı oyuncularla anlaşıyoruz. Elimizdeki yabancı oyuncuları da serbest bırakmamız gerekiyor. Çok fazla yabancı oyuncu oluyor çünkü. Marcus Pedersen'le yollar ayrılacak. Çok fazla forvet var takımda ya.
Jovan'la Sırp futbolcuyla yollar ayrılıyor. Ve bu senenin son transferi sol beke Yannick Bandowski olacak. 65 geniyle 26 yaşında. Bir yıl anlaşabilirsek çok iyi olur aslında da 3 yıl istiyor. Çünkü seneye muhtemelen serbest bırakacağız. Şöyle 3000 avrosunu verdim ona. Bence anlaşırız. Ve takım kadrosu da gördüğünüz şekilde oluştu. Bu sene orta sıralar hedefliyoruz. Yani üst sıralar oynamak için bazı oyuncuların 70 üstüne gelmesi gerekecek. Kolay değil işimiz. Elimizden geleni yapacağız. Takımdaki antrenman planlarını da ayarladım. Hadi gidelim sezon sonuna. Ankaraspor ilk serisinde neler yapacak? İlk sezon sonuna geldik. Altınordu ve Menemen Spor bir alt lige düştüler. Çıkanlar ise Ankaraspor ve Yılport Samsunspor oldu. Şampiyon olarak üst lige çıkıyoruz. Gelelim kupadaki performansımıza. Ankaraspor 2-1 ile geçti ilk turda. İkinci tur 3-1 ile Konya'yı eledik. Oo, penaltılarla Beşiktaş'ı 3. turda eliyoruz. Yarı final geldi. Penaltılarla Rize Spor finale çıktı. Bu kadar yaklaştığımız olmamıştı ikinci ligden. Neredeyse yani Türkiye Kupası'nı alacaktık. Şampiyonlar Ligi şampiyonu City, Avrupa Ligi'nde zafer Tottenham'ın. Gelelim Ankaraspor'a. 70'i gören futbolcularımız var. Hurtado, Engin Bekdemir gibi isimler. Hatta stoperde Levent Gülen 72 olmuş. Ama tabi elimizdeki futbolcularla sözleşme imzalamadığımız düşünülürse bu isimlerin çoğu takımdan ayrılacak. Serbest oyuncularla tamamen kurulu bir düzen oluşturmayı planlıyorum. Levent Gülen Çin'e gidiyormuş bu arada. Neredeyse hepsi başka takımlarla sözleşme imzaladı. Biz üst lige çıktığımızda serbesti bayağı kurcalamaya başlayacağız. Bu sene en iyi oynayanlar Engin Bekdemir ve Erik Ayuk'tu. Artı 6 gelişmiş Erik Ayuk. Çok iyi performans. Hurtado da iyiydi. Sadiko idare etti. Takımın geneline baktığımızda ortalama performanslar görebiliriz. Öyle çok ahım şahım bir performans yoktu. Bir de ayrılacak isimleri gösteriyorum takımdan. Bu isimlerin hepsi artık Ankaraspor'da olmayacak yeni sezon başında. Ligde gol kralı Altay'dan çıktı Deniz Kada. Asist kralı Bekdemir oldu Ankaraspor'dan. Ve gol yemeyen maç sayısında Samsun'un kalesi lider Farnol 5.ymiş. Yeni sezona başlıyoruz Ankaraspor'da. Bütçe 10 milyon euro. Önemli transferler yapacağız burada bu paraya. Bugün liste çok sağlam serbestte. Gerçekten iyi isimler bulduk. Dorukhan Toköz'le başlıyoruz defans orta sahaya 76 geniyle. Bu takımda önemli işler yapacaktır diye düşünüyorum. Bir yıllık ne demek ya? 2 yıl olsun en azından. Şimdi sezonun sonuna doğru tekrar sözleşme yenilemek durumunda kalmayalım en azından.
Serbest kalma bedelini reddettim. 11.000 istiyor. Önerilen 24.500'müş yalnız. Ofansif orta sahaya bomba bir isim buldum. Julian Draxler. Çok önemli takımdaki rolü ve kendisi minimum 2 yıllığına Ankaraspor'a geliyor. 81 geni var. Bence bu takımın yıldızı olacak. Şampiyonlar Ligi'ne ulaşırken Draxler 85 üstünü görür diye düşünüyorum. Bugünün iki bomba ismi bir Draxler'dı, diğeri de Fernandinho. O da City ile sözleşme yenilememiş. 85'te geni var. 2 yıl oynar burada en az 38 yaşına kadar. Serbest kalma bedeline yok diyorum ama kendi koymak istiyor hala. Çok önemli bir futbolcu Ankara'ya geliyor. 36 yaşında. Açıkçası iyi bir forvet bulamadık. Germain simülasyonlarda iyi olan futbolculardan biri, bazen çok ultra performanslar sergileyebiliyor. En azından bu önümüzdeki 2 yıl, hatta 1 yıl diyelim. Belki seneye takımdan ayrılır. Ankaraspor'da iyi işler yapacaktır muhakkak. Sağ tarafa başkasını istemem. Karamoko Dembele serbestte şu an. Geldiği gibi formayı ona vereceğim. Sağ orta sahadaki oyuncuları serbest bırakıp, çünkü bu adamda çok iyi potansiyel var. Olur mu? Olur. Yapar mı? Yapar. İyi işler yapar. Bu arada benim gördüğüm kadarıyla hep serbestte düşüyor bir şekilde. Bunu başarıyor. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Sol orta sahaya da Plavsic, Sırp oyuncu, 74 geniyle 25 yaşında. Burada bence hem 77 belki 80 seviyesine de gelebilir 2-3 yıl içerisinde. Hem de iyi işler yapabilir. İlk defa kendisini kullanacağım. Açıkçası simülasyonda nasıl performans sergileyeceğini gerçekten tahmin edemiyorum. Kaleci olarak bir yıl bir yıl gideceğiz. Fabricio bu sene bulabildiğimiz en iyi kalecilerden biriydi. Bir yıllığına anlaşıyoruz, sözleşme süresi. Bu takıma bu sene çok önemli katkılar vereceğini ben düşünüyorum Fabricio'nun. Sol beke o geliyor. İsmail Köybaşı. Onunla da bir yıl dedim. Kendi 3 yıla çıkardı. Tamam, rotasyon olarak da ilerleyen senelerde kullanabiliriz aslında. Serbest kalma bedeli red. Ne kadar maaş isteyecek? 7900 artı primler. İsmail Ankaraspor'da. Stoper transferine de 30 yaşında 74 geni var. Juan Jesus 20.000 avro dedim maaşına. Bu takımı şampiyon yapma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Jesus transferi bunu gösteriyor. Yeni transferimiz Lloyd Landre. Stoperi ikiliyoruz. İkisi de yabancı olacak. Türk oyunculardan Dorukhan en yeteneklisiydi serbestte düşen. Başka da onun kadar yetenekli bir isim görmedim. İsmail de yine fena değildi ama hani daha ileri düştükçe onlar da bu takımda yer alacaklar. Semih Kaya stoper rotasyonuna gelecek. 69 geniyle. 3 yıl diyor. 3 yıl anlaşırız. Bütün şartlar bizim için uygundur. Ve sıra geldi sağ beke. Stefan Medina muhtemelen bütçemizi bitiren transferlerden biri olacak bu. Kendisi hem sağ bek hem sol bek hem de defansif orta saha oynayabiliyor. Kamil Ahmet Çörekçi Rotasyonda gerçekten kullanılabilecek önemli isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. 29 yaşında 3 yılda bu takımda idare eder. Artık Ankaraspor'da o da. Bu sene gerçekten iyi transfer yaptık. Kale rotasyonuna da Eray Birinçan serbest kalma bedelini reddedelim. 65 geni var. Ve bu sene Ankaraspor'da transfer artık tamamlandı. Gerçekten çok fazla oyuncu getirdik. Çok fazla oyuncuyu da serbest bıraktım aslında. Şöyle göstermek lazım. Yabancı Türk dengesini iyi kurabildiğimizi düşünüyorum. Toplam sayı bakımından. Fena bir takım olmadık. Bu sene bence şampiyonluğa oynayabilir Ankaraspor. Takımdaki bütün antrenman planı da hazır. Artık sezon sonuna gidiyoruz. Ankaraspor'da hedef bu sene Avrupa kupalarına katılmak. Süper Lig'de sezon sonu. Yeni Malatya ve Konya düştü. Samsun playoff oynayacak. Üstlere doğru çıkıyoruz. Ankaraspor bu sene 5. oldu. 75-75 bitmiş. Başakşehir'e yenilmişiz adeta 4. savaşında. Biz Avrupa Ligi'ne gideceğiz. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Yazık oldu diyebiliriz. Fenerbahçe'de şampiyon oldu. Bu sene biz Türkiye Kupası'nda yoktuk. O yüzden direkt Avrupa sonuçlarını gösteriyorum. Atletico Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Lille Avrupa Ligi şampiyonu olmuş. Gelelim takımımıza. Gelişimler göze çarpıyor. Fabricio 75'e yükselmiş. Bir ay sonra sözleşmesi bitiyor. Yeni sezonda yeni bir kaleci arayacağız. Yeni bir sol bek arayacağız. Stoper lazım. Çok fazla transfere ihtiyacımız var. Fernandinho Ankara'da futbolu unuttu. -5'lik bir düşüşü var. Dorukhan 80'e yükseldi. Fernandinho'nun yanında futbolu adeta öğrendi diyebiliriz. Artı 4'lük gelişim çok önemli. Onun dışında Draxler 82 oldu. Dembele 73'e yükseldi. Büyük de potansiyeli var. Ondan çok şey bekliyorum. Sadiku da takımdan ayrılanlar arasında. Germain gerçekten simülasyonlarda iyi olduğunu gösterdi. Draxler'la beraber ikisi çok efsanevi oynadılar. Tabi sağ orta saha ve sol orta sahadan hiç destek gelmemiş. Seneye özellikle sol orta sahaya bir transfer şart gibi duruyor. Değer olarak Julian Draxler şu an 3500'de en değerli futbolcumuz. Ligde gol kralı Germain olmuş 23 golle. Asist kralı Bakasetas ve Olcan Çağlayan. Gol yemeyen maç sayısında Fabricio 6. 8 maçta gol yememiş sadece ligde. Çok yaşlandı, 34 yaşına geldi. O yüzden 80 üstü kaleci düşerse diye bekleyeceğim. Ankara'da yeni sezon başlıyor. Hemen bütçeye bakalım. 9 milyon euro. Avrupa Ligi'nde eleme maçlarına kalmak hedefmiş. Serbestleri kurcalamaya başlıyoruz. Bu sene özellikle bazı mevkilerde inanılmaz oyuncular serbeste düştü. Biz öncelikle kaleden başlıyoruz. Sinan Bolat hem rotasyonda hem ara ara az takımda kesinlikle oynayacak kalecilerden biri diye düşünüyorum. 15.000 avroda diyorum Sinan için, anlaşıyoruz. Şimdi gelelim ofansif orta saha ve sağ orta saha oynayabiliyor. Bernardeschi 28 yaşında 82 gen, kesinlikle bu takımda çok işler yapar. Tabi ofansif orta sahada oyuncumuz olduğu için sağ orta saha olarak sanki düşünüyorum Dembele yerine.
Ya bir sezonda Dembele'nin pabucunu dama atmış olabilirim. Gareth Bale, o da serbeste düşmüş. Ankaraspor yönetimi kesinlikle transfer edilsin dedi. Bir yıl değil 2 yıl. Bir de geldiğinde sol orta sahaya çekebilirim onu. Tabii kaç haftada çekiliyor o da önemli. Ama bir önceki serbest transferlerle rebuild yaptığımıza göre bu bölümde çok daha değişik oyuncular serbeste düşmeye devam ediyor. 30 bin avro dedim, biraz düşük ama oyuncu kabul etti. Yine kanat rotasyonuna Bernard gelecek 77 geniyle Brezilyalı. Kendisi için birçok kez Türkiye'ye transfer haberi çıktı ama hiç gelmeyen oyunculardan biri oldu o da. Şöyle 24 bin avro dedim maaşı için. Anlaştık. Forvet'e önce rotasyon transferi yapacağız. Umut Bozok. Sonra da bir isim daha getireceğim. O da bomba. Yine 80 üstü gen forvet bulduk. Tabi biraz yaşlı ama yine de bu takımda iş yapar mı? Evet. Çok fazla iş yapar. Umut Bozok Ankaraspor'da. Evet, forvet o geliyor. Arnautovic. Muhtemelen 1 ya da 2 yıllığına. Yaşı 33 olduğu için çok fazla yararlanabileceğimizi düşünmüyorum. Yeni gelecek oyunculara bağlı bu tamamen. Sol beke de Gulam geliyor. 78 geniyle 2 yıl oynar. Ondan iyi bir şekilde katkı alacağımızı ben düşünüyorum Ankaraspor için. Fernandinho düşüyor. Bu sene de düşmeye devam edecek. Hemen arkasına Mamadou Loum. Onu bir 78 olarak sezon sonu görürsek belki seneye hatta ilk 11'de bile görebiliriz. İşte yeni sezon takım kadromuz. Yani defansa adam çıkmaması bu sene bence biraz işleri zorlayacak gibi. Avrupa Ligi'nde C grubundayız. Villarreal, PAOK, Molde'li bir grup. Çıkar mıyız? Takımın performansına bağlı birazcık. Eğer iyi oynarlarsa çıkarız. Grup C'de 6 puan ve ne yazık ki elenen bir Ankaraspor. PAOK 15 puanla beklentilerin çok üstünde bir performans sergilemiş. Villarreal'i geçmiş adamlar. Sezon sonuna geldik. Altay ve Göztepe düşmüş. Karagümrük playoff oynayacak düşmek için. Biz ise Ankaraspor 83 puanla ikinci oldu ligde. 97 ile Galatasaray açık ara şampiyon olmuş. Türkiye Kupası'nda ise ikinci turda başladığımız gibi elendik. Şampiyon Fenerbahçe. Süper Kupayı Atletico kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint Germain zaferi vardı penaltılarla. Avrupa Ligi de Dortmund'a gitti. Bizdeki gelişmelere bakalım. Dorukhan ve Draxler gerçekten önemli seviyelere gelmek üzereler. Takımda genel olarak artı 1 görünüyor. Dorukhan artı 3'müş. Fernandinho takımdan ayrılıyor. Betis'e gidecekmiş bu arada. Eksi 5 daha düştü. Bununla birlikte 85 oldu Draxler artı 3 ile. Seneye de bir 87-88'i görür. Germain bırakıyor futbolu. Arnautovic 79'a düştü. Seneye iyi isimler bulmamız gerekecek. Performans anlamında Marko Arnautovic 27 gol 8 asistle oynadı. Bale ve Draxler da takımın iyileri arasındaydı. Diğer isimleri de hızlıca geçiyorum. Sinan Bolat ise 44 maça çıkmış. 14'ünde de gol yemedi. Şimdi en değerli futbolcu Julian Draxler 53 milyon euro oldu değeri.
Seneye serbestte iyi oyuncular gelmesi gerekiyor Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olabilmemiz için. Arnautovic ligde gol kralı. Asist kralı Emre Kılınç, Draxler 3. Gol yemeyen maç sayısında Muslera 1, Sinan Bolat 2. Gerçekten Sinan Bolat'tan iyi kaleci düşmedi serbestte. O yüzden Türk kaleciyle bu sene idare ettik. Yeni sezona başlıyoruz 59 reytingle. Bütçede 14 milyon euro diyebiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde hedef eleme maçlarına kalmak. Kaleye iki tane genç kaleci buldum. İkisi de 72 gene sahip. Hangisi daha iyi olursa o oynasın diye ikisini birlikte alacağım. Biri Brezilyalı, isminden belli oluyor zaten. Fernandes da Silva. Şu serbest kalma bedelini reddedelim. 10.000 avroyu da veriyorum. Önerilen maaş da oymuş. İkinci isim de İtalyan Filippo Fiamozzi. O da 5 yıllığına gelecek. Biraz şu an geleceğe yönelik transfer yapıyoruz kalede. Çünkü istediğimiz isimler serbestte düşmüyor. Daha doğrusu yüksek genli isimler. O yüzden bu transfere birazcık mecbur kaldık diyebiliriz. Sağ beki Andre Almeida 80 geniyle 2 yıllığına bence Ankaraspor'da idare eder diye düşünüyorum. Genini düşürmeden. Stopere yine biraz yaşı olan isimlerden biri Inigo Martinez 81 geniyle yine 2 yıllığına düşünüyorum onu da. 2 yıl oynar burada. En azından bu sene şampiyonluğa oynarken takıma büyük de katkı verir. Stoperin 81 olması önemli. Geçen seneye göre defans orta sahada büyük bir açık oluştu. Gagliardini 3 yıllığına o açığı doldurabilir. Fernandinho'dan boşalan koltuğa o geliyor. Yine Bale'ın düşüşü önemli bir konu. O yüzden genç isimlerden Harvey Elliott sağ kanat olarak gelecek. Ben onu sağ orta sahaya çekeceğim önümüzdeki süreçte. En azından Dembele ile birlikte sağ orta sahayı garantiye alalım. Ofansif orta sahaya bir tane Regen buldum serbestte. Türk Regen, Anıl Başkan diye. Tabii ki de isminden dolayı getiriyorum onu. Soyadı da iyiymiş yalnız. Kale iki genç oyuncu dışında bir de Envoga gelecek. O iki genç oyuncuyu da kiralamayı düşünüyorum. Teklif gelirse hemen kiralayıp önümüzdeki senelerde nasıl gelişeceklerini görmek istiyorum oynayarak. Daha çok defansif orta saha kullanıyoruz ama bu adamı almasak da olmaz. Amadou Haidara 81 geni var, 25 yaşında. İş yapar mı? Yapar. Bir de sağ orta sahada oynayabiliyormuş ama sağ orta sahada oynatmayı planlamıyorum. Ya ofansif orta sahaya ya da defansif orta sahaya çekeceğim onu. O şekilde Haydara'dan yararlanacağız. Stopere de fil dişi sahilli oyuncu geliyor, Eric Bailly. Martinez'in yanına iyi bir tandem kuruyoruz sanırım. Ve bu sene son transferimiz Andrea Pinamonti forvete. Arnautovic düşecek, o yüzden onu serbest bırakıp Pinamonti'ye forma şansı vermeyi planlıyorum. En azından gelişebilecek bir oyuncu elimizde bulunsun. Adam şimdiden 78'e düşmüş. Bu arada elimizdeki iki genç kaleci de kiralandı. Biri Espanyol'a, diğeri de Salzburg'a. Ve görüntüde bu seneki Ankaraspor. Harvey Elliott artık sağ orta saha. Şampiyonlar Ligi'nde ise Ankaraspor'un grubu Manchester United, Ajax ve Lokomotiv Moskova'dan oluşuyor.
İkincilik için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şampiyonlar Ligi'nde 10 puan topladık ve grubu ikinci olarak tamamlıyoruz. Son 16'da rakip Inter, Galatasaray'da turlamış. Onlar da Liverpool'la oynayacaklar. Bence ikinci olup çekilebilecek iyi kurallardan biri Inter. En azından elimizden geleni yapabileceğiz. Ankaraspor Inter maçına geldik. Osmanlı Stadında ilk maç. Rakip üçlü savunmayla oynuyor. 2-1 kazandılar ve çok da iyi oynamışlar onlar. Ya tabii yani bu sene için Şampiyonlar Ligi'nde final hedefimiz yok. Haydi bakalım rövanş. İtalya'da 1-0 kaybediyoruz. Tur onlara gidiyor. Biz Ankara'ya geri dönüyoruz. Süper Lig'de sezon sonuna geldik. Bu sene Ankaraspor 95 puanla şampiyon. Peki ya Türkiye Kupası'nda neler yaptık? 2-0'la başlıyoruz. Çeyrek finalde de geçtik. Finaldeyiz. Rakip Trabzon ve şampiyon Ankaraspor 3-0'la. Süper Kupayı Dortmund kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde bizden sonra Inter finale kadar gitti. Liverpool ama onları yendi. Liverpool'da Galatasaray'ı elemiş 6-1'le. Avrupa Ligi'nde ise Tottenham 2-1'le şampiyon. Gelelim bizim takıma. Dorukhan 86, Draxler 88 olmuş. Mvogo 81'e yükseldi. Düşen oyuncularımız var tabii ki. Ama genel olarak artı 1 de olsa artı 2 de olsa güzel artışlar var. Dorukhan 2 ay yokmuş. Yeni sezonda toparlar diye düşünüyorum. Mamadou Loum 80'e yükseldi. Gagliardini 82. Bernard takımdan ayrılıyor. Artı 4 Harvey Elliott 80 oldu sağ orta sahada. Ondan çok şey bekliyoruz. Ve Pinamonti de 78'e yükseldi. Takımın en iyisi Draxler. Umut Bozok 28 gol 1 asistle oynamış. Formayı Pinamonti'den almış. Bu da ilginç bir olay bence. Artı 3 daha fazlası var Pinamonti'nin. Ona rağmen İtalyan oyuncu forma şansı bulamadı. Bernardeschi de iyiydi. Dorukhan da fena değildi. Diğer isimlere de şöyle bakalım. Mvogo 2 asist yapmış. 20 maçta gol yemedi. Takımın en değerlisi yıllar geçtikçe değişmiyor. Julian Draxler. Ligde gol kralı Umut Bozok. Draxler ikinci. Asist kralı Draxler. Gol yenmeyen maç sayısında Mvogo. Seneye bir tane iyi forvet bulmamız lazım serbestte. Yeni sezona başlıyoruz. Hadi bakalım. İyi bir transfer lazım. 30 milyon euro bütçe vermişler. Serbeste forvet. Serbeste bir forvet. Evet, o en kritik noktaya geliyoruz. Santrafor serbest dedim. Hadi bakalım aşağı doğru hızlıca ineceğim. Sergio Agüero serbestte. 1. 81 ile ama düşecek o. Belli. Çok belli hem de. O kadar yaşlanmış ki. Aubameyang serbestte düşmüş. Balogun serbestte 22 yaşında. Ya biraz geç kaldı serbestte düşmesi için. Geçtiğimiz seneler düşseydi kesin alırdık. Ama bu saatten sonra 22 yaşındaki bir futbolcunun gelişimini bekleyecek miyiz? Bu tamamen soru işareti. Böyle yetmez dedim, bir de 27 üstü oyuncuları görüntüleyelim. Mariano serbestteymiş. O da düşüyor genellikle. Başka da beklenilen bir isim yok bence serbestte. Bu sene kim ne kadar katkı verirse diye bakacağım forvete. Agüero Yani sezon sonu geldiğinde 77'ye de düşse deneyeceğiz. Aynı şekilde Aubameyang 35 yaşında Ankaraspor'a gelecek o da. Ya bir yıl çok üst düzey performans sergilerlerse bu adamlar bizi Şampiyonlar Ligi'ne taşır. Stoper ve defans orta saha oynayabiliyor Eric Dier 3 yıllığına Ankaraspor'a gelmek üzere. Ve bu senenin son transferi Stephen Leiner, sağ beki 80'li. İşte bu seneki Ankaraspor takım kadrosu 80 üstünde önemli bir takımız artık. Şampiyonlar Ligi'nde yeniden hedef tur. Liverpool, CSKA, Panathinaikos'lu gruptayız. Geçen seneye göre daha kolay bir grup. İkinci torbadan katılmamız bunda büyük bir etken. Çıkabileceğimizi ben düşünüyorum. İnanıyorum oyunculara. Şampiyonlar Ligi'nde 12 puanla bu seneyi de ikinci tamamladık. Son 16'da rakip Barcelona. Çok zor eşleşme. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ikinci senemizde neler yapabileceğiz. Hadi çocuklar. Ankaraspor Barcelona ilk maç. 3-3. Fena sonuç değil aslında. Yenilmemek önemliydi. İspanya'da hedef tur. Haydi çocuklar ya. İspanya'da 1-0'lık galibiyet geliyor. Ankaraspor çeyrek finalde. Harvey Elliott. Çeyrek finalde bir başka İspanyol devi Real Madrid rakibimiz. Formda geldik, isteyerek geldik. Keskinlikler tap noktada. İlk maç kendi evimizde 0-0. 0 şut atmışız. Ama önemli değil. Deplasmanda avantajlı taraf biz olacağız. İspanya'da rövanşa geldik. Real mi, Ankaraspor mu? 1-0'lık galibiyet ve yarı final geliyor. İki İspanyol devini de eledik. Yarı finalde de Atletico Madrid geldi. Bu demek oluyor ki İspanya Ankaraspor'a karşı. Tüm İspanya'da gelse hepsini elemek istiyoruz. İlk maç 2-1'lik galibiyet Lainer ve Aubameyang. Şimdi sıra geldi rövanşa. Buraya kadar geldik. Bırakmayın, evet final. Ankaraspor finalde. Sezon sonuna gelmek üzereyiz. Son 4-5 hafta ligde şu an için lider Ankaraspor. Türkiye Kupası'nda zafer bu sene Ankaraspor'un 3-0'la Adana Demir'i finalde yendik. Bu da rotamız. Süper Kupa'da ise Galatasaray penaltılarla kazandı. UEFA Süper Kupası Liverpool'un olduğu, Şampiyonlar Ligi'nde rakip Dortmund ve Avrupa Ligi'nde Arsenal 2, Lazio 0. Gelelim oyuncu gelişimlerine. Artı 2'lerimiz var. Çok nadir olsa da artı 3'ümüz var. Draxler 91 oldu. Ve düşen oyuncularımız var. Agüero eksi 5'e düşmüş. Performans bakımından şu an Aubameyang 21'e 2 ile oynuyor. Bernardeschi ve Draxler de çok iyiymiş. Harvey Elliott'ın asist sayısı da üst düzeyde. Değer olarak Draxler hiç bırakmadı ki. Wembley'de final. Draxler yorgun. Haydara'yı önümüzdeki süreçte oyuna alabiliriz diye düşünüyorum. Takım kadrosunu da ayarladım. Başlıyoruz. Ve finale Aubameyang'la başladık. Draxler, Dalot, Sancho iyi pas, Jadon Sancho orta yaptı, avuta attı Bruno. İyi pas. Harvey Elliott'la çıkıyoruz. Elliott. Harvey Elliott girdi içeri. Elliott vurdu, 1-0.
Ankaraspor öne geçiyor. Harvey Elliott. Sol tarafta Bernardeschi kaçtı. Bernardeschi bu sefer o içeri kadar girdi. Bernardeschi ortaladı. Dean. Elliott hala top onda. Harvey Elliott out'a. Tabi Elliott kadar hızlı değil ama Bernardeschi attı önüne topu. Bernardeschi girdi içeri. Bernardeschi vurdu 1-2. Lainer topu aldı geldi. Ama top kaybı. Şu bir tane. Bailey, Brent, Sancho. Etkili geldiler. Brent. Brent çekti. Brent. Vurdurmayın. Vurdurmayın. Şu bir tane yerde. Karamoko. Son bir şans olur mu? Haydara. Şimdi Umut Bozok iyi pas attı. Elliott vur. Elliott 90+3'te. 2-1 öne geçiyoruz. Dortmund yıkıldı. Son saniyelerde. Müthiş bir galibiyet. Haaland'la başladılar. Maç bitti. 2-1 kazanıyoruz. Kaptan geliyor. Bugün Eric Bailly'ydi kaptan. Özellikle oyuncu değişimlerinden sonra. Ankaraspor serbestlerden kurulu oyuncularla Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Ve son olarak lige bakıyoruz. Ankaraspor 94 puanla tekrar Süper Lig şampiyonu. Ligde gol kralı Sivasspor'dan çıkmış Aubameyang 3. burada. Asist kralı Mensah Kayseri'den, Draxler 2. Gol yemeyen maç sayısında Emogo lider. Şöyle bütün performanslarını da göstereyim takımın. Gayet iyilerdi. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.